Ta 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 tam.
Fuat bu ne? Niye geldik oğlum buraya?
Bizim oğlum üçümüzün lan.
Oğlum bir lira bırakma, hesapta bir lira para bırakma ya. Havuzu var mı lan buranın? Ah, abicim keyfimiz yerindeydi, ne gerek vardı ki ya?
Oğlum siz kazandığımız parayla holding kurup TÜSİAD toplantılarına falan mı katılmayı düşünüyordunuz? Tabii ki standartlarımızı arttıracağız oğlum. Gerekse daha lüks bir yere çıkacağız lan.
Abi lüks müks çok güzel, bahçesi mahçesi hoşmuş da. Abi ne gerek var ya, dikkat çekeriz, ne gerek var?
Oğlum bak, Yılmaz'ın parlak fikri sayesinde iyi bir yol kat ettik. Ama bundan sonra yerimizde sayamayız oğlum.
Bu ne lan?
Araba çalışmaz mı lan?
Çalışıyor mu bu? Otomatik mi bu?
Bin lan bin.
Bin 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 bin.
Burada fotoğraflarda görmüş olduğunuz tipler daha önce kumar ve kumara yer temini gibi suçlardan hüküm giymiş tipler. Ve bu şahıslar genelde klasik yöntemleri tercih ediyorlar. Ama serseriler çok daha orijinal, çok daha farklı yöntemleri kullanıyorlar. Kumarda her zaman bir kaybeden vardır bilirsiniz. Ama genelde şahısları ele veren masada kaybedenler olur.
İyi de serseriler nasıl engelliyor bu durumu?
Amirim, şu an söyleyeceklerim tamamen şahsi fikrim. Serseriler daha elit, büyük sermaye sahiplerini masada buluşturuyorlar. Ve muhtemelen referans yöntemini kullanıyorlar. Eğer bu adamlar zannettiğimiz kadar zekilerse bu işin ucu çok başka yerlere gidebilir.
Yani Türkçesi buradan skandal çıkar diyorsun. E tabi. Sanata, siyasete, dünya kadar yere gider.
Bir sonraki ışıktan başlayabilirsin istersen. Ha önden avans da verebilirim tatlım.
Sende kalsın, lazım olur tatlım.
Öyle mi? E görelim o zaman.
Be abi, şerefsizim var ya, dakika düşünmem. Dala böbreği bırakır giderim Bülent.
Yılmaz, tek kale maç yapsan kaç gol atan lan bunlara? <laughs>
Tebrik ederim. Az önce yanımızdan geçerken dublör falan kullanmadınız değil mi? Bayağı siz kullanıyordunuz aracı yani.
Senin gibi nal toplayan çok hayatım. Neyse ki ilk değilsin bu konuda. Rahat ol.
Oldu.
Yani yüreğimize su serptiniz. Çok teşekkürler.
Sen git biraz da yüzüne su serp. İyi gelir.
Yani...
Aa bu arada ya madem iddiayı kaybettin bir kahve falan ısmarla bari.
Kahve mi? Kahve ne ya? Yani ben kahveyle kurtulursam bundan ders çıkaramam ki.
Aa, daha iyi bir teklifim var yani.
Kesinlikle.
Neydi abi öyle ya gümbür gümbür müzik?
Başımız şişti ya.
Uuu ev çok güzel yalnız.
Ya buyur bebeğim. Of. Gel.
Ay. Ben de şöyle aranıza geçeyim ya. Güzel, rahat rahat oturayım. Ay, çok güzel
ya. Ya bebeğim, güzelliğin öyle bir aklımı başımdan aldı ki bir türlü soramadım. Sen ne işle uğraşıyorsun Burcu?
Ha, Hı. Benim bir işim yok ya. Baba parası yiyorum ben. <laughs>
Oo. O zaman müstakbel kayınpederimin ne işle uğraştığını öğrenebilir miyim acaba?
Oo Fuat'cığım, sen bu kadar hızlı değildin yolda. Ne oldu hayrola?
Hey kızlar siz ne iş yapıyorsunuz ya?
Oyuncuyum ben.
Aa, hangi dizi?
Tiyatro ile ilgileniyorum.
Tiyatro mu? Ha, ben oyuncu deyince dizi sandım ya. Ama tiyatroyu da çok severim ben ha.
Yalan.
Ne yalanı? İki üç yılda bir gidiyorum oğlum ben tiyatroya. Peki siz hanımefendi ne işle meşgulsünüz?
Ha, ben çalışmaya karşıyım.
Süper. Ben de karşıyım çalışmaya bak. Hiç sevmiyorum. Yemin ederim ben de çok karşıyım.
Ya ee, Burcu söylemedi.
Neyi söylemedim?
Babanın mesleğini.
Ha. E, Kıbrıs'ta otellerimiz var işte bizim.
Sen şuna kumarhane desene ya.
Evet, kumarhane.
Sen şimdi ciddi ciddi kumarhane işlettiğinizi mi söylüyorsun?
Allah Allah, anlamayacak ne var bunda? Evet, kumarhane.
Yani
Yok. Bir şey yok canım, ne var ki yani? Bir şey yok yani.
Arkadaşınla hiç konuşmuyor yalnız.
Oğlum hanımefendiyle konuşsana biraz ya, evimize misafir gelmiş.
Ne konuşacağım oğlum?
Lan benim kardeşim Arap atı gibidirdi be. Sen biraz işi getir bak nasıl açılıyor benim kardeşim.
Tamam o iş bende ya, sıkıntı yok. Hemen içki çözüyorum hemen. İçkiler geldi. İçkiler mis. Çüş! Abi evin içinde rahat rahat takılamayacağız mı ya? Allah Allah, rahat olalım diye dedim ya.
Bu nedir arkadaşım ya?
Kızlar size de vereyim mi birer tane boxer? Temiz var bak. Alt aşofman var.
Yok artık.
Ya Allah Allah ya. Hadi beyler hadi. Uzatmayın içelim.
Ya git üstünü giy gel terbiyesiz adam ya.
Hiç güleceğim yoktu.
Abi ne var doğallık ya. Bardakları getiriyorum.
Fuat. Heh. Babasının ismi neydi?
Heh. İbrahim Kaya, Kaya Grup. Ne oldu lan?
Oğlum senin kayınpeder bildiğin vergi rekortmeni çıktı lan.
Ne diyorsun ya? Oğlum ayda yılda bir aşık olayım dedim herife. Vergi rekortmeni çıktı ya lan, elim ayağım titriyor.
Evet beyler. Kahveler hazır.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
E Burcu senin baba bayağı vergi rekortmeniymiş.
Evet öyle.
O muhasebeciyi hala çalıştırıyor musunuz?
Evet on yıldır bizimle çalışıyor. Ne oldu ki?
Onun ben amına koyayım.
Çüş.
Aa, ne oluyor ya? Ne alaka?
Vergi rekortmeni olmak nedir ya? Ben vergi rekortmeni olduğum gün muhasebeci işten kovarım. Muhasebecisin sen kardeşim, işini düzgün yapsana ya.
Ya arkadaşlar, siz böyle benim yedi sülalemi falan araştırmışsınız da.
Ee.
Ben sorabilir miyim acaba? Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben tüpçüyüm.
Benim nalburum var.
Kendi yağımızda kavruluyoruz işte.
Ha.
Ha.
Ya.